Meydan okumamıza hoş geldiniz. Bugün her turda yarışmacılarımıza aynı şeyler düşecek. Ama sadece biri yenilebilir olacak, diğeri ise değil. Bakalım katılımcılar ne yapacak? Kim arkadaşıyla paylaşacak, kim de kendi lokması için savaşacak. Hadi bunu izleyelim. Bence eğlenceli olacak. Vay be Nate, baksana şu çantalara. Çok güzeller. Ve içinde de çok ilginç şeyler var. Hadi bakalım.
Aynen öyle, kontrol edelim. Haklısın Judy. Aa, bu ne böyle, ellerime ne oldu? Çikolata mı? Nefis. Nereden geldi acaba? İnanılmaz bir şey. Çanta çikolatadan yapılmış. Bu olamaz. Onu tatmalıyım. Çok yumuşak ve lezzetli. Çikolataya bayılırım.
Pekala. Ne olmuş yani? Çantamda biraz yiyecek arayalım. Bakalım bu ne cetvel? Çok sert, lezzetli değilmiş. Tamam, sıradan. Yine şanssızım.
Zavallı Judy. Tatları olmadan kaldı. Ama benim bir çantam var. Bak ne kadar lezzetli.
Ah, alay ediyor ya benimle. Şimdi lezzetli bir şey bulacağız. Hayır, bu da değil. Yine başarısız.
Judy, seninle paylaşırdım ama kendime alamıyorum. Çok lezzetli.
Kes şunu. Yine de lezzetli bir şeyler bulacağım eminim. Sadece daha iyi bakmam gerekiyor. Ah, hayır, hiçbir şey yokmuş.
Judy, tatlı yiyemezsin ve ödevini yapman gerekiyor.
Nate, beni gerçekten sinirlendiriyorsun. Al bakalım.
Aa, neden bu kadar karanlık oldu? Neler oluyor? Neredeyim ben? Hiçbir şey göremiyorum Judy. Bu hiç komik değil. Işığı aç. Judy.
Küçük bir çocuk gibi davranıyorsun. Pekala, artık kızamıyorum. Gel, sana yardım edeceğim. Otur ve kıpırdama.
Baksana çantanda ne buldum.
Hayır, olamaz. Nasıl fark etmedim? Orada bir şeyler daha olmalı. Ah, bu iğrenç. Ambalaj. Of ya, beni nasıl sinirlendiriyorsun?
Kızma, yoksa patlarsın. Benim çantamın içinde ise bir sürü şey var. Vay canına, ne kadar havalı Judy, gördün mü? Benim tatlılarım. Hayatımın en güzel günü bugün. Bu kadar çikolatayı bir arada görmek bir hayal gibi. Bonibonlara bayılırım. Tek başıma M&M's'leri yiyebilirim. Ve çikolatayı da kaplayabilirim. İstersen çikolata banyosu da yapabilirsin. Çikolata şelalesi bile kurarım.
Nate, bana da biraz verir misin lütfen?
Hayır.
Hayır mı? Ne kadar da acımasız. Tamamdır, bir tanecik görüyorum. Onu alabilirim. Ben ilkim.
Demek öyle.
Savaş başlasın. Eğer kazanırsam şeker benim olacak. Kazanmalıyım.
Beni yenemezsin. Seni nasıl da alt ettim. Ben gerçek bir ustayım. Zafer benim olacak.
Aferin Nate. Artık senin çikolata çantan benim olacak. Sonunda adalet yerini buldu. Hey, bakalım bize neler geldi. Benim gerçek bir fotoğraf makinem var. Ne güzel bir görüş açısı. Çok havalı. Hadi Nate, gülümse.
Oh, göremiyorum. O neydi?
Yakışıklı Nate. Tebrikler, uzun zamandır fotoğraftaki kadar aptal görünmemiştin.
Ver şunu. Bu ne böyle? Benimle dalga geçmeye mi çalışıyorsun? Sana gününü göstereceğim ve bir fikrim var. Hadi havalı kameranla birlikte fotoğrafımızı çek. Şimdi sana bir ders vereceğim. Çok komik olacak.
Tamamdır. Şimdi fotoğrafımızın çıkmasını bekleyeceğiz. Bir bakalım. Bu ne dehşet böyle, korkunç.
Seni ne kadar da iyi kandırdım. Bu sadece bir maskeydi.
Nate, sen deli misin? Kafan yerinde değil.
Fotoğraf makinemi görmek ister misin? Güzel kokuyor. Yenilebilir gibi. Oh, hayır. Bu sadece bir fotoğraf makinesi değil. O sihirli. Sadece baksanıza şuna. Tabak çikolataya dönüştü. Bu inanılmaz bir şey. İnanamıyorum. Çok lezzetli. Yine şanslıyım.
Bu yüzden yeni çikolatan var. Ben de çok istiyorum. Nate, bize arkadaşız. Paylaşır mısın? Arkadaşlarına böyle mi davranıyorsun sen? Pekala. Sana bir kız arkadaşını nasıl terk edeceğini göstereceğim.
Hey Judy, bırak onu.
Hayır, benim fotoğraf makinem. Onu daha çok istiyorum. Ups. Sanırım bir şeyler yanlış gitti. Ama artık hepimiz için yeterli çikolata var. Bu çok havalı bir şey. Keşke iyi bir şey olsa.
Oh hayır. Düşündüğüm şey mi bu, doğru mu? Acı biber. Gerçek olamaz.
Bir diğerinden daha kötü. Böyle bir hediyeyi kaldıramam.
Denemek için hiçbir sebep yok.
Aynen.
Ve Judy, önce sen dene.
Hayır, önce sen.
Hayır, sen.
Pekala, başlıyorum. Bana şans dileyin.
Zaten hissediyorum. Bu çok lezzetli bir çikolata. Çok güzelmiş.
Biber seviyor olamazsın değil mi?
Bu inanılmaz bir şey. Çok güzel. Yumuşacık çikolata ağzında eriyor resmen cennet gibi.
Sanırım sıra bende. Ama hiç de hevesli değilim. Judy, yapamam şunu.
Haydi toparlan Nate.
Bir kere denersek ne olur yani? Oh, ve her şey o kadar da kötü değilmiş. Tadı güzel ve... Sanırım bir şeyler yanlış gidiyor.
Nate dayan, sana yardım edeceğim. Bir kova ihtiyacımız olan şey. Şimdi seni böyle söndüreceğim.
Teşekkürler Judy. Sen benim kurtarıcımsın.
Başka bir hediye de al.
Hazır mısın? Vay be, serinletici bir şeyler içmenin tam zamanı. Kolaya bayılırım. Hemen açıp tadına bakalım.
Ne kadar da ilginç bir şişe. Tamamen çikolatadan yapılmış sanırım. Bu çok lezzetli ve şişenin içinde şekerler de var. Sonunda tüm tatlar benim oldu.
Çok kötü bir şey yapmak istiyorum. Sana bir çeşme yapacağım arkadaşım. İşte, işe yaramadı.
Önemli değil Nate. Sana gerçek bir çeşme göstereceğim. Dikkatlice bak. Bir daha böyle bir şey göremeyeceksin. Vay canına. Videoyu sevdiyseniz kanalımıza abone olmayı ve beğenmek tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Yakında görüşürüz ve güle güle.